Sırmadan da mor yazmalım sırmadan, karşılarda yine beni köye köye varmadan. Sırmadan da mor yazmalım sırmadan, karşılarda yine beni köye köye varmadan. Hele yaklaş yanıma da gene seni kimselerde görmeden. Senin usul boylarına da kurban oldum aman aman. Hele yaklaş yanıma da gene seni kimselerde görmeden. Senin tatlı dillerine de kurban oldum aman aman. Hey amanın amanın, hayn amanın amanın, soysuz amanın amanın. Ah yokmuş da bu güzellerin de gene dini dinin imanın aman aman. Oy amanın amanın, hayn amanın amanın, soysuz amanın amanın. Ah yokmuş da bu güzellerin de gene dini dinin imanın aman aman. Yoluma oturup da olur beni bekleme, seni sevdiğimden olur ne olur ellere deme. Yoluma oturup da olur beni bekleme, seni sevdiğimden olur ne olur ellere deme. Hele bir derdin varsa da gel ne olur benden saklamay. Senin tatlı dillerine de kurban oldum aman aman. Hele bir derdin varsa da gel ne olur benden saklamay. Senin usul boylarına da kurban oldum aman aman. Oy amanın amanın, hain amanın amanın, soysuz amanın amanın. Ah yokmuş da bu güzellerin de gene dini dini imanın aman aman. Oy amanın amanın, hain amanın amanın, soysuz amanın amanın. Ah yokmuş da bu güzellerin de gene dini dini imanın aman aman.